Askere gelince bir ay namaz niyaz yok. Şeyde Yalova Teyyare Meydanı, askeri teyyare meydanı. Orada askeriz. on birinci ayda falan böyle on birinci ayın sonuna doğru falan geldik askere. Kış, soğuk, kar yağmasa da öyle soğuk oluyor. Böyle sabahtan içtimada böyle o zamanlar şimdi hiç öyle bir soğuk olmuyor. Böyle incecik beyaz bir şey şurana gelip konuyor sabahın ayazında. Buradan hemen kan patlıyordu. Öyle o kadar sert soğuk oluyordu. Şimdi dört yüz elli kişi bölüğün mevcudu var. Su olarak bir tane tulumbası var. O da ancak mutfağa yetiyor. Kendi kendime karar verdim. Burada namaz kılacak yer yok, abdest alacak su yok falan. Kendi kendimi kandırdım demek ki. Nefs kandırmış beni. Bir ay kırk beş gün falan namaz kılmıyoruz. Ama içim de içimi yiyor. Eğer senin annen bilse ki sen bir aydır namaz kılmamışsın, annen seni eve koymaz. Hakikaten de koymaz. Böyle. İçim içimi yiyor. kırk beş gün sonra bir arkadaş geldi, asker olarak geldi, geç gelmiş. Doğu Beyazıt. Doğu Beyazıt. Bu bundan evvel Fatma Betül diye bir aile bakanı vardı ya, onun dedesi. Baktım ki o şey yapıyor, kar yağıyor, paltosunu çıkarıyor, böyle koğuşun damlalığının altına seriyor, orada namazını kılıyor. Şimdi ben bu sefer daha da çok etkilenmeye başladım. Demek namaz kılınırmış da sen kılmıyorsun. dört yüz elli kişide hiç başka namaz kılan yok. Bir gün o arkadaşla bir şeyden beraber olduk, tanıştık falan. Ben dedim ki böyle böyle ben işte sordu. Neresi şu bu falan. Dedim böyle böyle işte ben hafızım dedim bilmem. Arkadaş bana bir sarıldı. Şimdi ben ondan şey yapmak istemiyorum. Ben namaz kılmıyorum, o namaz kılıyor. Ondan arkadaş olan namaz kılacak. Ama pek de kaçamıyorum. Nihayette o dört yüz elli kişi inşaat veriyor. Biz meydanı yapıyoruz. Beton döküyor askerler hepsi. Bunlar içerisinden seksen kişi ayırdılar, silah verdiler. Bizi talim ettiriyorlar. seksen kişi. Ben de onların içindeyim.
Bir gün böyle öğleden sonra işte pistin üzerinde şey yapıyoruz, yürüyüş yapıyoruz dedim. Şeyde koğuşta falan su yok ya, kış günü meydanların böyle küçük küçük yuvalar, kuyu gibi şeyler yapmışlar. Tehlikeli zamanlarda oralara bomba koyacaklar, meydanı şey yapacaklar, düşman istifade etmesin diye. Oralarda su birikmiş. Talim ettiren onbaşı çavuşlar bizi getirdiler, onların bir tanesinin başına tüfek çattık. Herkes elini ayağını yıkasın dediler. Ayakları kokuyor herkes. Neyse, ben de şey yaptım. Elimi ayağımı yıkadım. İçim öyle doğal olarak, içim öyle geldi. Ya elini yüzünü yıkıyorsun. Hiç olmasın bir abdest al. Bir abdest aldı. Biraz sonra yukarımızda bir taş, taş köprü köyü var orada, yolun üzerinde şimdi. Orada bir ezan başladı. İkindi ezanı okunuyor. Hala da öyle ezan duymadım. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor. O ezanı duyunca çok etkilendim tabii. İçime geldi ya. Abdest aldın hiç olmasın bir iki namazı kıl. Kardeşler, namaza başlayımız o oldu işte. O oldu. Ve Allah nasip etti. Askerde o hayatım boyunca kılamadığım namazlarımı da hesapladım. Onları kaza etmek de orada nasip oldu.